Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yerinden sökülen basketbol potası devrildi. Bu sırada basketbol oynayan 17 yaşındaki genç yaralanırken bir vatandaş potanın yamuk olduğunu defalarca bildirmelerine rağmen önlem alınmadığını söyledi.
Pota düştü. Yamuk zaten kendileri bildiğimize rağmen bir kızın kolunu kesti. Görüyorsunuz. Defalarca uyardık, pota yamuk, pota yamuk ama hiç müdahale güvenlikler tarafından yapılmadı.
Olay saat 22 sıralarında Seka Park'taki basketbol sahasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre gençler basketbol oynarken potanın direği yerinden söküldü ve pota devrildi. Olayda 17 yaşındaki ismi öğrenilemeyen bir genç yaralandı. Çevredeki vatandaşlar hemen yardıma koştu. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı genç olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Olay yerini cep telefonu kamerasıyla kayda alan bir vatandaş potanın bir süredir tehlike arz ettiğini ifade ederek.
Pota düştü. Yamuk zaten kendileri bildiğimize rağmen bir kızın kolunu kesti. Görüyorsunuz. Defalarca uyardık, pota yamuk, pota yamuk ama hiç müdahale güvenlikler tarafından yapılmadı.